Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı tabak fallarınıza başladım Başak Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, bakalım bir Başak Burcu. Ee, Başak Burcu biraz e, aile içinde biraz e, Eylül ayında biraz karışık gözüküyorsun. Yani burada karışık gözükürken şunu söylüyorsun. E, ben kendi bildiğimi yapacağım. Lütfen bana karışmayın. E, burada bu yüzden de biraz e, karışık e, karışabilirsiniz. Yani sen böyle hani ben kendi bildiğimi okuyacağım, kendi bildiğimi yapacağım veya kendi bildiğim yoldan gideceğim veya kendi bildiğim şekilde ilerleyeceğim diyebilirsin. E, burada biraz Eylül ayında biraz karışık olacağın, e, karışık duygular olabilir, karmaşa içinde olabilirsin. Burada oturuyorsun, sanki meditasyon yapıyorsun. İşte efendim burada bir insan var böyle e, bir şey kaybetmiş, e, hani kaybettiği bir şeyi arıyor gibi veya kendini böyle bir yorgun olabilirsin, belin ağrabilir. E, Eylül ayında yani böyle ya çok e, bir şey yetişmeye çalışacaksın. E, yani bakın burada da bir yüz ifadesi gözüküyor, görüyor musunuz? Yani buradan elini kolunu kaldırmış, e, bilmem ayağı bir yönde, eli bir yerde. Yani bir telaşın var. Bir e, yetişmeye çalışıyorsun. Her yere yetmeye mi çalışıyorsun? Her yeri idare etmeye mi çalışıyorsun? Ev halkını mı işte sakinleştirmeye mi çalışıyorsun? Ee, bir telaşın, bir telaşlı halin var. Çok telaşlı bir halin var. Burada diyorsun ki ya başarısız olmaktan korkuyorum. Ben bu işi başaramamaktan korkuyorum. E, hani elimi yüzüme bulaştırmaktan korkuyorum. E, işte her şey yolunda gitsin, her şey iyi bir şekilde ilerlesin istiyorum. E, ama benim istediğim şekilde ilerlesin. Benim dediğim şekilde olsun istiyorum. Ben burada en iyisini biliyorum. Artık bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem tabii ki. Ee, belki de burada biraz daha e, bu işlerle işte neyle uğraşıyorsan e, bu işlerle uğraşan insanlardan biraz daha yardım alabilirsin veya ya ailen, çevrendeki, ailendeki insanlardan yardım alabilirsin. Yardım etmek isteyen insanlar var yani burada. Yani seve seve yardım etmek isteyenler var, o gözüküyor. Bu konuda yani alabilirsin. Yani bu kadar kendini hani e, kendine bu kadar eziyet etmene gerek yok diyor. Yani burada aslında birlik beraberlik içinde hareket edersen, veya hani karşındaki insanlarla birlik beraberlik içinde, e, uyum içinde bir ekip çalışması şeklinde hareket edersen, sen ne sen bu kadar e, panikleye, paniklemeyeceksin, ne bu kadar panik yarat, yaşatmayacaksın karşındaki insanlar da sana, sen de onlara. Gayet her şey güzel olacak diyor. Yani buradaki durum bu yani. Bunu gösteriyor. Bunu başarabilirsen, becerebilirsen e, işte e, her şey e, seni, her şey hem senin istediğin şekilde de e, olacak, daha da iyi olacak diyor burada. Ya burada hani ben e, diyorsun işte ben çok değer verdim, ben çok emek verdim, ben çok mücadele ettim, ben işte çok çabaladım ve şöyle e, şöyle olsun diye, böyle olsun diye işte e, çok çok ne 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 kadar mücadele ettim, ne kadar şöyle oldu, böyle oldu. Ya benim daha burada e, rolüm o üstün o, olsun istiyorsun yani buradaki kişilerin üstünde. E, bu ne kadar doğru? Tabii ki o anki e, yaşadığınız duruma göre alın. E, böyle gözüküyor arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla. Evet sen e, bir şeyler yani yapıyorsun, uğraşıyorsun. Aile içinde bir mücadele içindesiniz. E, Eylül ayında bir koşuşturma e, içinde olacaksınız. Telaşlı olacaksınız her şeyden önce. Hani bir heyecan, bir telaş, bir mücadele içinde olacaksınız. Diyor ki burada. Yani olduğu kadar yani e, ki Başak Burçları biraz titizdir, düzenlidir. Yani her şey derli tabii e, düzenli olsun, şeyli olsun. Diyor ki burada biraz rahat ol diyor. Biraz akışa bırak, biraz rahat ol diyor. Evet sen iste her şeyi, her şey senin istediğin şekilde ne kadar hani tabii ki yap, uğraş, et ama diyor bazen öyle bir aksilik olur ki yani sen o kadar uğraşın, uğraşırsın yine olacağı varsa oluyor bir şeyler. Yani bazen de hani akışı teslim olmak veya akışa akışla hareket etmek daha burada e, doğru bir durum olacak. Yani bu kadar e, kendini e, paralamana gerek yok diyor aslında. Bak uyum şekilde karşılıklı anlaşma, karşılıklı uyum, e, konuşmak burada daha güzel e, olacağını gösteriyor. Uyum yani buradaki durum uyum. E, burada bir yani hayatında aslında beklediğin bir mücadeleden çok bir mucize istiyorsun yani hayatında. Ben bir mucizeye inan ki o kadar ihtiyacım var ki o an diyeceksin. Gerçekten bir hayatımda bir mucize istiyorum. Yani bir mucize, bir, bir mucize olsun hayatıma dokunsun, hayatımda bir mucize olsun, her şey hani güzel gitsin veya mucize, bir mucize olsun, işte şu olsun, şu benim hani karşıma bir şekilde gelsin, aradığım bir şey karşıma çıksın. Ya burada bir istediğin bir mucize istiyorsun hayatında e, gözüküyor arkadaşlar. E, burada da bir matkap, matkap delicisi var. Dar çalışır insanı kafayı yer ya. İşte diyorum ya, yani burada kafayı yemeye gerek yok yani gibi bir durum yani. Kafayı hem kendin yeme hem de kimseye de kafayı yedirtme bu dönemde.
Olduğun kadar. Bir de kazaya dikkat et diyor. Yani işte hani dedim ya bak, e, nasipten ötesi olmam yani. Yani öyle o an e, telaştan, yani bakın bir el kazası olabilir, düşme kazası olabilir, hiç beklemediğin anda bir e, kaza olabilir. Bunlara, buna da dikkat et diyor. Yani bakın burayı buradan kolundan tutuyor, biri oradan biri oradan. Hani yani tutmuş böyle e, biri kolu, diğer kolu, biri bir bacağı, yani çorlup kaldırmışlar götürüyorlar gibi. Hani e, buradaki bir e, boşuna kendini hani şey yapmana gerek yok diyor böyle bir durumda. Ee, özellikle bir kazaya da dikkat etmende fayda olabilir. Ee, fazla gürültüye gerek yok. Fazla gürültü çok e, ses çıkarabilir burada diyor. Ki muhakkak öyledir yani, bir şey delersin, karşı tarafı görürsün. Aslında görmek istediğin şekilde görürsün. Yani buradaki durum genellikle e, biraz da kafa karışıklığından uzak durmana gerek var diyor. Söyleyebilirim. Bir de gelenler olacak bakın. Görüyor musunuz? Peş peşe peş peşe gelenler var burada. Gelenleriniz olacak. Uzaktan gelenlerin olacak diyor. Hemen hemen bir, iki, üç, dört, beş kişi gibi gözüküyor. Ee, karşılaman gerekebilir. Hmm, burada bir M harfine de benziyor. Bakın böyle bir M de olabilir. Ee, yani böyle dört kişiyle bir belki bir yerden gelenin olacak diyor. Evet, yine buradan bakın. Burada da kulaç atıyorsun, yüzmeye çalışıyorsun. Sanki yüzme yarışına girmişsiniz. bir, iki, üç, dört böyle. Bakın bu çıkmış, o peşinden geliyor ama geliyor ama bir yorgunluk var. Bir acayip bir yorgunluk var. Yani bu işte bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir eziyet var gibi dikkat et diyor burada. Yani tamamıyla dikkat et. Yani bu olay diyor aslında diyor. E, buradaki olay diyor. E, zekanı kullan diyor. Kafanı kullan yani. Mantığını kullan. Zihnini kullan diyor burada özellikle. Bu durumdan hani nasıl çıkarım, nasıl ne yaparım? Yani neyse buradaki sorun. Bir rahatsızlık da olabilir, düşme de olabilir, farklı bir olay da olabilir. Bunu diyor böyle hani bu durumdan nasıl daha rahat bir şekilde çıkabilirim, kurtulabilirim gibi bakmaya çalış diyor. Evet, özellikle burada diyor ki her şeyden önce kendine güven. Yani kendine güven, yani burada yapabileceklerinin de kendine güven. Ondan sonra ne bileyim yani hani başkasından bir şey beklersin, o da kalırsın yarı yolda gibi. Ha, burada kendine güven diyor. Yani yapabileceklerin ne kadarsa sınırın veya yapabileceklerin tamamıyla burada kendine güvenerek hareket et diyor buradaki durum.
E, burada da aslında bir kuş böyle bakın burada kartal gibi. Kartal çok güçlü bir hayvandır arkadaşlar. E, bakışları çok güçlüdür en fazla. Bir de böyle düşün, oradan gör nasıl yukarıdan avını görür. Ve oradan öyle bir gelir ki yani onun kaçma imkanı yokmuş gibi. Yakalar yani, yukarıdan geldiğini bile hissetmez o, o, o şey avı. Yani burada e, bakışların, yani biraz gözünü aç diyor. İlahiden akan sana bilgiler olacak, bunu al diyor. Ayrıyeten burada diyor bu kadar hani neyle uğraşıyorsan, mücadele ediyorsan bu kadar o yolda bir tek sen değilsin, birçok kişi mücadele ediyor, yoruluyor. Sen de yorulacaksın elbet diyor. E, buradaki durum yorulmaktan öte başarmak olsun diyor. E, ayrıyeten buradaki durum bir de e, özellikle sezgilerine ve <clears throat> ilahiden akan bilgilere kulak ver diyor. Bugünlerdesin. Belki de o zamanlar bir bilgiler alacaksın. Belki rüya yoluyla, belki işaret yoluyla e, sezgilerini biraz dinlemen gerekiyor dedi. Ve biraz gör diyor. Yani göz, göz nedir? Göze nazara da gelebilirsin. Ayrıyeten bir de gör yani diyor. Böyle gözün açık olsun diyor. Ee, yani gör, yani bir şeyleri gör diyor. Çevrende olan biten şeyleri gör diyor. Evet arkadaşlar, tabii ki biraz daha e, buradaki durum bunu gösterdi. Sizin için böyle bir e, durum çıktı. Nazara, göze ve dikkat et dedi. Burada merhametini, merhametine e, suistimal etme birilerinin veya senin de merhametini birileri suistimal etmesin, suistimal etmesin. E, ondan sonra e, buradaki yani biraz e, acımasız e, olma veya acımasız e, kimsenin e, sana karşı e, acımasız davranmasına da izin verme. Yani vicdanına dokunmasına da izin verme burada. Yani e, tamamıyla veya sen de birilerinin vicdanına oynama gibi bir durum. Yani buradaki durum gerçekten e, o kadar bir e, karışık, aile içinde bir karışıklık olacak ki size, yani Eylül ayında bir telaş basacak ve bu telaş da doğru yapayım derken yanlış yapmayın demek istedim aslında buradaki durum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.